Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Neredeyse son on doksan bölüm dile kolay. doksan bölüm oldu ve Not So Berry hala bitmedi. Eminim hiç de bitmeyecek. Yani bir hayal ediyorum böyle bir beş yüzüncü bölümü de göreceğiz gibime geliyor. Neyse efendim, evet, e, hemen e, kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Çünkü aşırı keyif alıyorum oynarken. Şöyle bakalım biz nerede kalmıştık? Uyuduk, uyanmışız. E, evimizde fare vardı. E, en son e, fare. Çünkü bölüm öncesi yine e, izledim eski bölümü ki hatırlayayım diye çekerken. E, şöyle hemen bakayım çalıştırayım. Neredeymişiz? Niye yatağa tekmeliyorsun? Faremiz hala e, tabakta kalmış burada. E, niye böyle bir durağan gidiyoruz? Bakayım. Niye böyle kötü bir durumdayız? Hani fan yok, açız, tuvalet ihtiyacı. Aa, krize girmiş benim simim. Boğaç. Hayırdır oğlum? Hadi bakayım ihtiyaçlarını karşıla. Aa, niye yapmadın tuvaletini? Yapsana. Sebep? Aa, bizimki depresyona girdi galiba. Açlık depresyonu olabilir bu. Çünkü sen obursun. Yoksa fareden mi korkuyorsun? El kadar hayvan. Hiç korkulur mu? Şöyle gel bakalım sen şimdi. Bak dolaptaki yemekler de kokuştu. Ama bak hadi günlük görevlerini de yapacağız daha senin. Uzun zamandır hiç insanları dövmekten şey yapamadık. Eşek şakaları yapamadık yani. Sana ben bulaşık makinesi koymadım mı? Koymamışım gerçekten de. Olsun, elde yıka. Daha önceden böyle bir şey icat edilmemişti yani. Bekliyorum efendim. Baking geliştirmeye devam. Yine ekmek yapalım. Ne yapalım? Aa, bakıyoruz. Hatırlıyoruz tekrardan. Level üçmüşüz. yüzde seksen dokuz, yüzde yüz olur mu acaba bununla, bu yemekle birlikte? Olabilir gibime geliyor. Ee, dislike değil tabii ki. Like olacaksın. Seveceksin. Çünkü bu senin hayat amacın. Hadi şunu da bakayım bir tamamla. doksan yedi. Tam doksan dokuzda bırakırsan ne kadar üzülürüm biliyor musun? Gal ha, neyse level up aldık. Level sen niye bizi arıyorsun? Bir de satıcıymışsın. Ne satıyorsun? Ee, ya öyle bırakma ortalık yere. Ye şunu. Ondan sonra seninle... Bir dakika, sen nereye gidiyorsun? What's that? Fare tatlı mı? Bana sorsaydın ben söylerdim ne olduğunu onun. Hadi şöyle biraz hızlıca ye. Aşağıya inmemiz lazım. İşe kaçta gidiyoruz biz? yedide gidiyoruz ve günlük görevimizi yapmadık. Bak performansımız düşecek.
Tamam. Aa, bu bir tane daha yeme. Yeme, tamam, vazgeçtim. Bir tane daha yeme. Ben hemen şöyle aşağıya e, alayım kameramı. Böyle. Bak böyle sen buraya hızlıca gel. E, bunlar ne izliyorlar? Böyle. Ben de bakayım. E, güzel böyle e, bir gemide. Ya bu fil. O zaman su basmış ortalığı derim ben buna. Böyle. Burada bir kol gibi bir şey var. Kumanda. Böyle bir e, film borusu böyle şeyi dürtüyor. Bakıyorlar. Evet geldik. Tamam. Hadi gel, bununla tanışmış mısın? Tanışmamışsın. Bununla tanışmamışsın. Şimdi tanışıyoruz ve başlıyoruz şakalaşmaya. Böyle ben şunu da açayım.
Shish to Employ.
Günlük görevimi oradan göreyim.
Ah.
Aha.
Frangazari.
Evet. Tatlım işte ondan.
Aha.
Hemen şöyle sizinle böyle.
Trouble. Plushi.
Kariyerimiz hakkında önce bir yalan söyleyelim.
Espina. Uh-huh.
Upate.
Sana da bir şeyleri yalan ama sen bak hala
<laughs> Deroy.
Genja.
Aha.
tanışmamışsın.
Breship Sawarsp Kaloof.
Uh-huh.
Kesin bir şeyler uyduruyor yine. Aa, kimyagerim falan diyor herhalde. Mikroskop resmi çıktı. Ben de hayal kurabilirim yani.
Funiata, huh?
Siz tanıştınız mı? Tanıştınız. Sana da şaka yapabilirim. Seni fake partiye davet edeyim.
Chilo Jabini.
Ambulans mı geçti öyle sanki? Olabilir.
J L Confidence.
Biraz sert olduk. Hala bir şey ilerlemedi.
Bayumi Wabarani.
Bak bizim altın adam gidiyor.
Ojin?
Brab.
Ee, sana bir şeyler diyeyim ben
Dimple.
Reba!
yine.
Misu.
Reba!
Mischief olarak.
Ha ha!
Mermaids claim to be criminal.
Yibs! Ah, Nopsa!
Cash pickpocket. Sarılarak böyle paralarını araklayabiliriz. Neden olmasın?
Sul sul.
Evet. Aa, demedi.
Sunda.
Aa, kızdı, görüyor musun?
Oh.
Hmm, o zaman şöyle elini sıkayım mı ben senin? Nerede o? Bir de haber verelim.
When? Yes!
Vuna.
Dabishi Zizi Yamaswara.
Aa, ben sıkıldım diyor birisi. Kim bu?
Nooch.
Nerede? Komşumuzmuş. Niye sıkıldın?
Ah.
Kapıda mı bekliyorsun bizi? Ah tatlım benim.
Arogaba!
Biz burada şu an çok işlerle meşgulüz. Ee, bak o gitti. Ne yapalım? Bize kalan e, kalanla yetineceğiz.
Fobisi. Leaps.
yüzde elli olduk. Ama bak bizim yeteneğimiz gelişmiyor.
Neely Rislik.
Ah.
Farb.
Şu an kaçta Mischief?
Usanet.
Mm.
Frivagasoy.
Gelişiyormuş. yüzde doksan sekiz. Niye gelişmiyormuş?
Stana Hishina.
O da beş olursa var ya yine işte.
Riogora.
Oo harika.
Uma Bar.
Bunu da bir yüzde yüz yapabilsen çok iyi olacak.
Phoebe. Pardue. Quimba. Storm the Bay Quimba.
Aa, bir de bu Cloud diyeyim bakayım neyse.
He's a think no.
Bakayım.
Shumi.
Aa, bir dakika Selina, sen de Yenka dalsın.
Febo Yali. Huh? Huh?
Ben de Yenka daldım. O zaman neden? Neden olmasın? Evet. <laughs> Dumanı ona. <laughs> Çok iyiymiş ya bu. Dumanı ona gönderiyor.
<laughs> Tuttum bunu. Çok hoşuma gitti.
Ah,
Evet. Bakıyoruz. Aa, Selina, single'sın sen.
Beta Kabul. Vepi. Bishi Penoisa Moikiform, huh?
O zaman böyle bir flörtleşelim mi seninle?
Vepi.
E sen zaten bizim hayat günlük görevimizi de complete ettin.
Debishi Penoisa Moikiform, huh?
Kanım kaynadı sana bir. Evet. Harika oldu. Bak o da karşılık verdi. Ona bir seksi poz zaten atıyorsun. Çok iyi ya. Görüyor musun? Şakalaşmak için ruh eşimizi bulduk. Bakayım şöyle yakından da inceleyeyim. Ay, sana bir kaş göz çizsem benim popom yine hala güzel. Evet, bir şeyler daha böyle sana böyle bir şey yapalım. Riskli soru sorunca hiçbir şey olmuyor ama böyle şeylerini öğrenseydim keşke.
So.
Kiss hands falan diyeyim.
Ah, Nopsa.
Ama niye siz bir donuk takılıyorsunuz? Hep bu kız yüzünden. Sen bence tanıştın ve gidebilirsin.
Oh.
Seksi pozumuzu verdik. Ondan sonra onun e, romantik il-, şeyin ilgilerini soralım.
Bobane.
E, seks arayışını soralım.
Oh. Yamal.
Soralım da soralım yani. Ama bak işe gitmeden bunları bir sorsak iyi olur değil mi? Boğaç.
Oh. Oh.
Selina da böyle iyi, güzel. Dile kolay geliyor. Ay Boğaç dedim.
Uh-uh.
Boğaç nereden çıktı? İnanmıyorum. The Case Challenge'a gitti aklım.
Uh-huh.
Aa, bir şey olmadı. Bir şey ters tepti. Aa, aa. O zaman hemen biraz sosyalleşiyoruz.
Mm.
Boş ver şimdi romantik ilişki şeyleri bak. Eridi bitti, görüyor musun?
<laughs> Tuga.
Bir dakika geri gel. Apologize diyoruz. Özür diliyoruz.
Ah, Rochi.
Aa, iyice terk etti ya bizi. Ona hemen böyle bir tekrardan flörtleşiyoruz.
Harpy.
Hmm, bir bayan geçti, görüyor musun? Tamam bak böyle bu kızı yavaş yavaş yürüyeceğiz.
Dag dag. Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
Böyle flörtten. Evet, akşamın yedisi, yirmi bir dakika kalmış işe gitmesine. Evet. Bir de böyle bakayım kiss tamam çıkmıyor. Ee, flört tamam, bir daha flörtleşiyoruz ve gitmesine izin veriyoruz onun. Çünkü biz de işe gideceğiz.
So.
Evet tamam, gitti artık. Çok iyi ya. Aa vallahi bir taşla iki kuş vurduk, görüyor musun? Hem biz şef, e, ilişkilerimizi yönettik hem de e, sevgili yaptık ayaküstü. Aa senin pantolonun nerede? Yüzünde kırışmış, buruşmuş bir şeyler olmuş yine. Ne indirdim ki hiç hatırlamıyorum. Evet bizimki işe gider. İnanmıyorum ya. Yine promosyon aldık geldik ya. Ne kadar hızlı terfi ediyorsun sen.
Yani anlamadım gitti ya. Vallahi o kadar depresif olsan da sen çok hızlı yükseliyorsun kariyerinde. Sana bir şey söyleyeyim mi? En hızlı bitirdiğim galiba e, şey olacaksın. Jenerasyon olacaksın gibime geliyor. Bir de sanırım yine şeyimiz değişti Public Enemy'de. Kimi öldür var. sekiz kari, kariyeri sekiz yap var. Ve üç tane işte düşmanımızı deklare et varmış. Bunu sanki biz bu simimiz üzerinde yapmıştık. Şu an eğlenme e, ama gecenin ikisiymiş ya, kapıyı açan olmaz. Evine hırsız gibi de giremeyiz milletin. Bizim fana ihtiyacımız var. O zaman ne yapalım? Şöyle bilgisayarımızda biraz Play Sims falan oynayalım. Play Game. Böyle Sims Forever. Forever efendim, Forever. Ee, umarım e, Forever'ı izleyeceksiniz bu hafta. Ee, eski koleksiyoner dizimi ismini değiştiririm. Forever koydum sonsuza dek. Çünkü o simle bütün koleksiyon... Bak yine fareyi gördük, kalkıyor, görüyor musun? Ya fareden korkulmaz. Allah Allah. Tamam hadi çağırıyorum. Obliterate diyorsun. Niye diyemiyorsun? Tamam hadi Landlord'u çağıralım. Bu saatte gelir mi ya? Seninki de işmiş şimdi bu saatte arıyorsun. Biz meslekte kaçıncı şeye oturduk kariyeri? beşteymişiz. Daha yarılamışız. Tuvaleti gelmiş bizimkinin. Hadi bakayım böyle biraz hızlandırıyoruz. Biraz da duş alıyoruz şöyle. Ondan sonra şuradan Get Leftover'dan bir şeyler yiyoruz. Ekmek yapmıştık. Ee, sen de kızım git şunu bir hallediver yani. Adam korkuyor fareden. Oyun bile oynayamadı. Bizimki biraz tırsak yani. Ne yapalım?
Turkey.
Sen niye bir yakalayamadın onu? Allah Allah. Ev, ev bütün eve tavaf etti yani fare. Biz yine de oturup oynayacağız. Bizim başka e, şeyimiz yok yani. Kaçarımız.
Uh.
Hadi oynama. Hadi tamam. Bu kadın şey yapamıyor. Bak şimdi düşüp bayılacağım mı? Tamam bak hadi bunu just go away diyoruz. Yatıp uyuyoruz. Çünkü yani başka yapabilecek hiçbir şeyimiz kalmıyor yani. Ne yapalım? Evet bakalım yatıp uyusun şimdi bizimki. O fareyi nasıl yani bu sandalyeden ötürü mü yakalayamıyor? Efendim bizimki kendine gelince deneyeceğiz o olayı. Yine bizi uykumuzdan eden bir telefon oldu. Yine Kabir arıyor. Yani bu isimden pek hoşlanmıyorum ama bizi ısrarla arıyor. Hazır kalkıyorsak madem biz de e, kalkalım. Kalk ulan uyan. Ya bakayım sen bu bunun için e, Landlord'u bir çağırıyoruz tekrardan. Hızlı bir şekilde.
Flicks.
E, ne olabilir? Sandalye mi bu? Çiçek mi? Bilmiyorum. Tamam, I will take a look diyor. Tekrardan bakacakmış. Şöyle yapıyorum o zaman. Birazcık dekor değişikliği efendim. Şöyle. Tabii bunlar koyulmayacak değil mi? Çünkü neden? Yani ben onları e, şeyle yapmışım. D B move object on demişim demek ki. Evet demişim yani. Öyle demişim. Al işte bak şimdi. Bunu şöyle yapıyorum. Böyle buraya alıyorum. Küçüğü de böyle buraya alıyorum o zaman. Şöyle yanına. Heh. Tamam. Çok fazla şey yapmıyorum. Değişiklik yapmıyorum. Hmm. Aa, bak geldi. Aa bir dakika. O geldi. Ee, ben bir şeyler oynamam lazım. Bak şimdi artık sana alan açtım. Tamam bak gittiğine göre yapabileceksin demek ki. Biz de o zaman biraz Blick Block oynayalım. Hadi bakalım. Yaptın mı? O zaman yaptın. Sen just go away diyorsun. Gidiyorsun. Keşke sana bahşiş vereydim.
Nerma Cliff.
Neyse. Bir dahaki gelişinde ille bu evde bir yerler atıp yapacak.
Ah. Ah. Huh?
Evet bakıyorum. Çok güzel. Hızla ilerledik. Saat on iki oldu. Karnımız acıkıyor. Bence bir tatlı yaparsak ve bizim yeni manitayı eve davet edersek ki hemen hemen. Nerede? Selina.
Ah, Bentessa.
Gel tatlım bize. Hadi tatlım sen de oyununu oynamayı bırak. Tamam. Hadi Selina'yı çağır.
Ah, Benkapa.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bütün sözlerimi geri alıyorum. Ee, evin e, rengini e, yani hani turuncuyu fazla sevmememe rağmen evin rengi beni çok aşırı derecede mutlu ediyor böyle çok sıcak tonlarda ya. Çok hoşuma gidiyor. Bak Selina geldi. Harika, invite in diyorum. Zaten girdiydi. Olsun. Ben kibarlık gösteriyorum.
Lopsy?
Hemen diyorum ki tatlım diyorum sana, ben diyorum şimdi tatlı yaparım. Çünkü level beş oldum. Ee, level beşte böyle peynirli ekmeği hak ediyorsun diyorum. Böyle hızlıca hem yaparız, yeriz. Ekşi ekşi konuşuruz diyorum. Hani şimdi tatlı yapsak tatlı tatlı konuşuruz da.
To me? Nerd.
Yani peynir yaptığımız için belki peynirimiz ekşi.
Maybe. Bumina Fuena. Snope Fleeza.
Bilemiyorum ki.
Wanna finish, boy.
İyi güzel sohbet ediyorsunuz.
Tina Thora Finine.
Böyle arada böyle bir romantik kelimeler de birbirinize savurursanız böyle, e, şöyle bakayım.
Bumina Fuena. Kelja Rish. Oh. Abri Bubia. Dota Vepi. Yanabi Varope. Dota Vepi.
İlerletmemiz lazım bu aşkı.
Rabwadina.
Pshaw.
Oh, <laughs>
Hadi bakayım tatlı yiyin. Yani tatlı değil aslında.
Palinka.
Ee, bake diyor ama orada fırın hamur işi.
Oba. Uh, Cool.
Evet hadi bakayım.
Uh,
Çağır yok mu? Call to meal işte. Hadi.
Lomish Anquam Rebalfa.
Gel tatlım senin için yaptım.
Nibna. Oberoi.
Bak şimdi. Hadi bakayım. Çok da obur yiyoruz he. Umarım kızın karşısında böyle e, aa korktu görüyor musun?
Mm,
Ne biçim yiyorsun sen de öyle. Bence sen bir tabak daha yemelisin.
Bir uzaylımız eksik zaten kapıda. Hadi gel gel, sen de gel. Invite to eat. Acıkmış. Bak orada güzel kokular. Ne oldu? Elinde tabakla mı gidiyor? O da mı gelecek yoksa?
Ah. <laughs>
Heh, alsın yesin. Tamam. Şimdi şöyle yapıyorum. Ee, bizim Miss Chef'e ihtiyacımız var. Ondan sonra kariyer hakkında yalan söyleyip ilişkiye de yalan katmak ne kadar doğru bilmiyorum. Ama yani şunu başlamamız lazım bir şekilde.
Yapes Panaru Baloof.
Biz seninle böyle bir romantizm yaşayamadık biz ya. Seksi poz ver arada. Şöyle.
Brenabel Lagenzo. Dumsanar.
Uh-huh.
Ha, tamam işte öyle.
Numi.
Sonra ona biraz daha böyle Miss Chef'ten fake haber ver. Hem aşk hem iş. İkisi bir. Alın sen de ne açmışsın. İkinci tabağını alın yani. Bütün şimdi masayı siler süpürürsün sen. Aa bak ama bu fake haber beni şey yapıyor böyle. E, eksiye götürüyor. Sonra böyle ona yine şeyde bulunalım.
Tashima.
İltifatta bulunalım.
Oh, Miss Dell.
Chob Lagatsuba.
Ah, Padish.
Ay biz galiba bunu yetiştiremeyeceğiz sanırım yüzde yirmi beşe.
Duped on a changle boo.
Tamam, onunla biraz şey oldu. Gel bakayım sana böyle biraz Miss Chef diyeyim. Ne romans mı? Sana niye Miss Chef yapamıyorum? Bir tanışma. Aa, hala yiyor. Ay oraya nereye bıraktın sen onu?
Yazib. What's up,
Nereye attın bıraktın sen onu şimdi? Bak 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 ya nereye bırakmış. Hadi bakayım o zaman seninle tanıştığımıza göre bir Miss Chef kabul şey yapıyor. Kariyer. Kızımız gitti mi? Gitti. Neyse tamam, iyi oldu. En azından bari seninle şey yaparız. Tell dirty joke diyorum. Ondan sonra Miss Chef'ten kariyer hakkında yalan söylüyorum. Ama ne, ne yapıyor? Sen niye bıraktın sohbeti? Gel bakayım sohbete devam. Kaçmak yok. Şöyle e, bir haber verelim. Biz gidelim yanına. Hadi.
Nooch.
Hı. Onu yüzde yüz yapmadan işe gitmeyiz umarım. Bakayım şöyle e, şey aşamada hangisindeyiz? Miss Chef'imiz otuz oldu. Şöyle tekrardan seçiyorum. Tek partiye davet ediyorum. Ama yüzde ellide takıldık kaldık ya. Neden? Bak bekliyorum sabırsızlıkla yüzde yetmiş beş olmasını. Oldu, oldu. Çok heyecanlandım. yüzde yüz olacağız yine. Günlük görevimizi yerine getirmiş olacağız. Ondan sonra e, şöyle bakayım. Seçeyim böyle birkaç bir şey de. E, Bir dakika.
Sickafoos. Ashi. Namuka Wale, huh?
Minden dekleri var mı? Ama bizim henüz düşmanımız olmadı ki bu.
What's a circa?
Değil. Aa bak biz onun yan tarafa gidecektik komşumuza.
Benaya. Wisat.
Tüh ya. Aa complete olmuş.
Ulak.
Vaktimiz var mı? İki, bir buçuk saatimiz var.
Storm Flame.
Yetişmez ki.
Alfonsa.
Tüh ya. Bunu görmeyi çok isterdim, bu dekleri olayını.
Nipwim Brimble. Vakoya Shape. Whipasu Palingo.
Belki hatta adamı öldürebilirdik bile.
Kenneth.
Çünkü birçok kez dövüştük.
Robbie C. Hmm.
Tuvaletimiz gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Tuvalete gidiyoruz.
Dupe done a changle.
Sonra şunu yiyoruz.
Buna, buna, buna.
Sohbeti bırakın. Bak ondan önce yemelisin yoksa o kalkar yer.
Oh.
Neyse gitti. Ama harbiden de bütün e, ekmeği yedi yani adam. Resmen karnı doyurmaya gelmiş buraya. Evet, bir saat sonra iş var biliyorum. Olabildiğince ben de seni sağlıklı göndermeye çalışıyorum. Bak gerçekten güzel, her şey yeşil. Bunları da bize bir temizlersen on numara olur işe gitmeden. Aa, her yer tabak dolu ya. Bak bir de bıraktı oraya, görüyor musun? Bakayım şimdi toparlayabilecek mi hepsini? İşe gitmek için ortalığa bırakırmış onları da. Evet, iş vakti geldi efendim. Ee, sanıyorum şimdi evet şey alamayız, terfi alamayız. Aa, çok yorgun geldik. Bir de niye geldik böyle üzgün, niye geldin sen? E, uykusuzsun falan filan yani. Ne yapacaksın tabii ki. Şimdi bir yarısı geliyorsun işten. Dolandırıcılık kariyerini yani herhalde gündüz vakti yapacak halin yok. Ee, evet efendim, o zaman ne yapalım? İki iş günü geçirdik. İki mischief dolu bir şaka dolu e, gün yaşadık. E, aşk hayatımız canlandı. Nerede? Selina'yı bulduk. Ee, güzel oldu ya. İyi ilerledik yine. E, benim için çok hoş, eğlenceli bir bölüm oldu. Promosyon aldık. Terfi ettik. Yeni Aspiration görevlerimiz açıldı. Aa, güzel gidiyoruz ya. Ee, bu turuncu bölüm nedense böyle bir e, çok böyle beni sürekli oynattırıyor. Kendini çok iyi bağladı. Evet, bir bölümün daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.